Uygarlıklar sahne almış gövdende. Eserler bırakmış her bölgende. Tarihi pişerek çanağında, çömleğinde. Kurulmuşsun Kapadokya, Nevşehir. El ele peri bacalarının gölgesi, İpek yolunun kesişim bölgesi. Sevgiyle kucaklayarak herkesi, kurulmuşsun Kapadokya, Nevşehir. Peri bacası için oyulmuş evlerin, kesme taştan yapılı şehrin, köylerin, şekil vererek toprağa hünerli ellerin, kurulmuşsun Kapadokya, Nevşehir. Ihlara Vadisi, Güzel Yurt, Selime, Avanos, Ürgüp, Uçhisar, Göreme. Güvercinler gelince yörene, kurulmuşsun Kapadokya, Nevşehir.
Evet, Ürgüp'teyiz. Temenni Tepesi'nden Ürgüp'ün gece görüntüleri. Ürgüp'e geldik sonunda. Oo,
Muhteşem bir
manzara.
güneş doğdu.
Saatler. Keyfe bak. Acıgöl, Nevşehir, Kayseri.
Masal kent Ürgüp.
Tarih ve kültürün buluştuğu, herkesin okuyarak bitiremediği, bakmalara doyamadığı, gerçekten masal gibi bir dünya cennetinin adıdır Ürgüp.
Şimdi balkondan gözetleyeceğiz bakalım. Balkondan iyice yakından inelim mi aşağısına?
Bilmiyorum, şu yürüyüş yolundan devam edelim de.
Tepeden bir bakalım bakalım. Değil mi?
Üç güzeller burası.
Aa, şey de gözüküyor ama. Şehir de gözüküyor. Aşağıdaki şeyler de gözüküyor. Aa,
Üç güzeller burası herhalde.
evet. Baksana. Dürbüne gerek yok burada yani.
Gerçek beni.
Ha, tam seyir terasıymış. Abi bu ne lan? Timsaha benziyor bu.
Sağa mı benziyor?
Benzemiyor mu? Kafa yapısı timsaha benziyor.
Hani bakalım.
Şu baksana, timsah kafası gibi duruyor.
Kaplumbağaya benzettim ben. Gerçekten çok güzel bir görüntü var. İrfan sol tarafta deve geliyor bu arada. Onu da çek. Güzel bir görüntü var bak şurada.
Solda deve gezintisi yapmış.
Geri mi gitsek acaba? İrfan manzarayı mı seyrediyorsun? Daha ilerileri görmek için dürbün koymuşlar.
Ana neler var ha.
Üç Güzeller seyir terası burası.
Onu aramıza aldık işte.
Böyle gideceğiz herhalde ya.
Evet, Ürgüp sokaklarında gece gezmeleri.
Açık.
Nurettin'le tepedeki Temenni Tepesi mi ne varmış?
Balonlara bak. Küçük balon maketleri var bak burada.
Oraya gidiyoruz.
Tepede bunları da çek.
Ha, hediyelik eşyalar.
Şunlara bak. Şu yukarıdaki balonlara bak.
Arkadaşımız vardı ya.
Şunlara da çek.
Aynen. Sabah erken kalkacağız. Balonlar çünkü çok erken havalanıyormuş. Ve sadece sabah saatlerinde balonlar aktif. O yüzden gün doğmadan önce kalkacağız balonlar için. Ürgüp Uluslararası Bağ Bozumu Festivali diyor. Temenni Tepesi. Temenleviçi Tepesi de olabilirdi aslında. İstesem olmuyor.
Otopark varmış burada bak.
Kapandı kapılar.
Ne güzel.
Aa,
Peri bacaları heykelleri.
peri bacalarının şeyini yapmışlar.
Eşek de var.
Maketlerini. Eşekler, sıpalar.
Çok güzel ya.
<laughs>
Kolay gelsin.
Temenni evi var orada. Benim evim mi lan yoksa orası?
Sen mi yaptırdın İrfan?
Temenni evi diyor. <laughs>
Kişi başı 3 TL'ymiş bu arada.
İrfan Temenni'nin evi demesi yanlıştır o.
Fiyat da yazıyor.
Bak temenni değil o. Temennin evi o. <laughs> Harfler karışmış.
<laughs> Evet. Evet.
<laughs> İşte Temenni Tepesi'nden Ürgüp'ün gece görüntüleri.
Çekilirdi sote bir yerden. Bir yer.
Harbi güzelmiş burası be. Temenni Tepesi Ürgüp hatırası diyor. Geç orada bir hatıra resmini çekeyim senin. Ürgüp'e geldik sonunda. Şu anda kafede keyif, çay keyfi.
Çok güzel manzaralı bir yer.
Hava nasıl?
Hava yani ne sıcak ne çok soğuk. Daha soğuk bir hava bekliyordum. Çok ideal bir hava var.
Yani aslında ceketlerimizi de aldık da çok cekete de ihtiyaç yok aslında, yok gibi değil mi?
Üzerimizde ama hafiften bir esinti başladı.
Çok hafif bir esinti var ama yine üşütmeyecek derecede.
Çok ideal bir hava.
Burada bir kafede oturuyoruz. Yukarıda Temenni Tepesi adıyla bir yer var. İşte orada bir kafe var.
Çay keyfi yapıyoruz.
Oradan bir çay keyfi yapalım dedik. Birazdan otelimize gidip artık dinlenip günü bitireceğiz. Sabah da balon. Balonlar bizi bekler. Ha? <laughs> Ufak olanlar nerede?
Balon mu alacaksın İrfan?
Alayım mı?
Sen bilirsin. Uçuyor mu?
Yok. Bunlar arabaya mı asmak için acaba? Aa, şu iyiymiş. Derinkuyu, Akkaymaklı, Avanos, Kapadokya. Göreme dediler, göremedim ya lan.
Gördün ya.
Göremeyi göremedim. Burası Ürgüp.
Burası Ürgüp. Göreme'ye daha gitmedik.
Göreme dedikleri için göremedim.
Evet, balonların ilk kalkış anını görmek için sabahın en erken saatlerinde 4.30'dan beri ayaktayız. Saat 5.30 şu anda.
Evet, Kapadokya'da balonlar havalanıyor. Alevleri verdiler gördüğünüz gibi. Muhteşem bir ortam oldu burada.
Oo. Şu yeşil beyaz balon güzelmiş. <laughs> Birazdan da bu havalanır artık. Hakikaten görsel bir şölen ya burası.
Balon bize doğru geliyor. <laughs> Eyvah, bayağı bir yaklaştı. <laughs>
Nedir ya?
Bütün balonlar havalandı.
Bizden geçti. Buraya bak ya.
Her yer balon.
Ha.
<laughs>
Süper değil mi? Baksana balonun her yerde görünüyor.
Yani bu kadar beklemiyorduk.
Hep görmüştük. Sosyal medyada falan her yerde görüyoruz da yakından görmek çok ayrı bir duygu. İyice yakınından görmek hani fotoğraflarda, videolarda göründüğü gibi değil yani. Şu ortamı yakından görmek inanılmaz bir duygu ya.
Balon bize doğru geliyor.
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, can't breathe when you're Not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face.
Göreme Aşıklar Tepesi'ndeyiz. Buradaki manzara daha da güzel. Muhteşem diyebilirim yani. Güneş doğdu. Çok güzel bir gün doğumu manzarası var. Peri bacaları gözüküyor. Her tarafta da hala balonlar var.
I know we want the same things, but the lines we've drawn are heaven and hell. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering
Nurettin kendine selfie'lik yer bulduğu zaman hiç affetmez. Hele hele Kapadokya'da imkanı yok, affetmez. <laughs> Arkada bir de balon var, nasıl ayarlamaya çalışıyor. <laughs> Nasıl heyecanlı görüyor musunuz? <laughs> Heyecanlı da elindeki gimbal'ı da bozuk. Aşağıda bir vadi var. Peri bacaları falan. Nurettin gene bir şeyler peşinde. Burada salıncak kafe var. Onun üstünden uçuruyorlar balonu bak. Güzelmiş. Güneş çıktı artık. Bayağı bir zaman oldu güneş çıkalı. Havada fazla balon kalmadı ama kalan sayılı balon var. Birçoğu indi balonların. Bu tarafta da çok fazla kalmadı. Yani zaten balonların süresi bu kadarmış. Gün içinde saat 8'den sonra burada havada balon göremezsiniz yani. Balonu görebileceğiniz saatler sabahın güneş doğmadan önce başlıyor. Güneş doğduktan bir saat sonra burada balon falan kalmıyor. Ama en mükemmel görüntüler de bu saatlerde oluyor. Hala havada balon var ha.
Kahvaltı yaparken. Bunlar da amma fotoğraf çektiler. Kızın elbise mahvoldu. Toz oldu. İşte burası Salıncak Kafe. Demin yanından geçmiştik de. Demin dediğim 2 saat öncesi. <laughs> Balon kalmadı şu anda. Balonlar çok havada kalabalıkken biz başka çekimler yaptığımız için burayı çekmedik ama hadi burayı da gösterelim. Oh, Nurettin Bey'deki keyfe bak. Nasıl keyifler?
Harika. Balon manzaralı salıncak keyfi.
Oh. Herkes ismini mi yazmış buraya? Nasıl bir şey lan bu? Aynen. İsmini yazıp bağlamışlar. Dilek ağacı gibi bir şey. Aşıklar isimlerini yazmışlar.
Ablam 15 liralığı 10 lira yaptım bak. Bu normal, bu deri.
Salıncak kafe hatırası diyor. Aşk Vadisi Salıncak Kafe. Aşk, sevgi, mutluluk, dostluk, sağlık, huzur, neşe, Kapadokya meleğim, <laughs> Kapadokya Love Valley. Aşk Vadisi de aşkımız yok işte. Bu salıncakta beraber sallanalım. O yüzden sadece çekiyorum, aşıklar gelsin. Sevdiğini alıp gelsin. Burada balonları seyretsin. Balonlara karşı salıncak keyfi yapsın. Onun için gösteriyoruz bunları da. Nurettin'in selfileri bitmiyor bir türlü. İşte salıncak kafe.
Oteldeki kahvaltımız da böyle.
Kaldığımız otelin koridorları ağaç kabuklarına çok güzel yazılar yazmışlar.
Yanında duramadığın kadının kalbinde nasıl duracaksın? Vay. Bu söz çok iyiymiş.
Beğendiğin söz varsa onları çekelim.
Bak ne diyor. Yanında duramadığın kadının kalbinde nasıl duracaksın demiş. Çok iyi.
Çömlekler falan var burada. Çok güzel dekor yapmışlar. Otelimizden ayrılıyoruz.
Öyle gel ki, öyle gel ki vazgeçmek mümkün olmasın diyor.
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone.
Çekeyim mi?
I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day.
Yaptık. Gezi rotası belirledik. Bir arkadaş
I'll never forget this day. I'll never forget this day.